Evet gençler, herkese merhabalar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda neler yapacağız? Bugünkü videomuzda aslında böyle bir video çekmeyecektim. Başka bir içerikle video çekecektim ama kanal boş kalmasın diye bu videoyu da çekme ihtiyacı hissettim. Şimdi bugün canavarla, yeni aldığımız canavarla şuraları süreceğiz bakalım eğer olursa. Şurada da bir canavarım daha var. Yeni aldım onu da. Şöyle on birli kazıya ve beşli pulluğumuz. Şimdik traktörümüzde koca olan T T altmış beş ve ona bağlayalım. Ondan sonra tarlaya geçelim, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Besmelemizi çektik. Patron ayarı veriyor şimdik. Şöyle alayım. Bismillah dedik. Yeni pulluğumuzla başladık Allah'ın izniyle. Dediğim gibi pulluğum ünlünün beşli sekiz numarası. Traktörüm T T altmış beş. Şöyle de gideyim yanına doğru. Biraz hızlanalım. Fazla bir derin sürüm yapmıyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere. Babama dedim bir pulluğu deneyelim baba. Bir de yağmur yağmıştı işte biraz. O da dedi tamam deneyelim madem. Kuru dedi biraz ama vırın kırın yaptı. Sonra dedi tamam. Hadi dedi bir deneyelim pulluğu. Ne oluyor dedi. Buraya da hemen şey dolandı ya. Daha pulluğumuzu kullanmadan doladık şeyleri. İşte böyle devam ediyoruz. Tarlamız pek fazla büyük değil burası. Daha büyük yerlerimiz de var. Oralara devam edeceğiz. Bugünlük sadece buraya devam ediyoruz. Şöyle. Maşallah pulluk da güzel işliyor ha. Yani bayağı iş yapıyor. İşimizi görecek anlaşılan. Traktörümüz de yormuyor şu anki şeye bakılırsa. Yani dört takviye gidiyor. dört takviye ile güzel sürüm yapıyor şu anda. Evet, ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Şimdi biz biraz bir sürelim şöyle bir iki üç kere gidelim, ondan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Size dediğim gibi ben dedim biraz süreyim. Beşlimizde. Öyle sürüyoruz. Vitesimiz dört takviye. Evet, çizimize girdik. Şimdi böyle kollarımızı indirelim ve yavaştan devam edelim. Yani arkadaşlar dediğim gibi çok derin bir sürüm yapmıyoruz. Deneme amaçlı. Ben de şöyle bir toprağa denemek amaçlı bu video. Böyle de gösterdiğim gibi sürüyoruz. Devam.